Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün size güzel bir tarifle geldim. Japon atıştırmalıklarından biri olan tempura yapacağız. İnşallah güzel yaparız. Ben de ilk defa yapıyorum. Herkesin çok sevdiği, bayıldığı bir tarif. Şimdi şöyle bir su bardağından biraz fazla süt mısırım var. iki yemek kaşığım normal beyaz unum var. Bir yumurtam, iki yemek kaşığı mısır unu, bir tane de E, sodam var. Şimdi önce malzemelerimizi birbirine birleştirelim. Önce mısırla iki kaşık yemek kaşığı, iki kaşık unu şöyle üzerine maske gibi olsun. E, malzemeleri o, o yumurtayla mısırın sodayı daha güzel tutması için önden böyle bir karıştıralım. Süt mısır, hazır mısır, konserve mısırdan da olur. Şöyle bunu gördüğünüz gibi güzelce her tarafına gelecek şekilde unu buladım. Şimdi şöyle bir derin çukur kabın içine bir tane yumurtamı aldım. Önce yumurtamı şöyle bir çırpayım. Yine aynı iki yemek kaşığı mısır unu. Mısır unumu da şöyle sodayı kontrollü şekilde koyacağım. Bayağı bir koyu olacak. Hepsini birden koymayın. Evet. Tam oldu. Tam hepsi gitmedi. Gördüğünüz gibi yarıya bile inmedi. Sodam ölçüsü bu. Şunun içine giriyor. Evet, çırptığım malzemeyi, sodayı şimdi hepsini içine koydum. Arkadaşlar şöyle koyuluğuna bakalım. Koyu olursa tekrar bunun içine de soda koyabilir, sulandırmak amacıyla. Gerek de kalmadı. Tam ölçüde, tam kıvamında oldu. Mücver gibi. Şimdi bunu yağda kızartacağız. Aynı mücver koyuluğunda olursa tam kontrollü güzel oluyor. Şimdi aygazımızın başına geçelim. Evet arkadaşlar, yağımı ocağıma koydum. Yağ tam böyle patates kızartır gibi kızmayacak. Biraz daha ondan daha az olacak ateşi. Ee, bu da bir şeyin malzemeleri de sodası, yumurtası, her şeyi mısırda soğuk olacak, buz gibi. O yüzden yağ çekmezmiş. Ee, ben de öyle yaptım. Şimdi hep beraber tavamıza dökelim birer yemek kaşığı.
Vallahi onlar çok beğeniyormuş. Her yerde de çok beğeniyorlar. Bu tarifi her zaman yapıyorlarmış. Biz de denedik. İnşallah lezzetli olur. Hep beraber göreceğiz sonucunu. Hı hı. Arkadaşlar yorum yazmayı, abone olmayı unutmayın. Beğenip beğenmediklerinizi yazın. Çocukların çok seveceği güzel bir tarif. Mücver tarzında. Şöyle bakın, hiç dağılma falan olmadı. Şöyle ilk parçayı şöyle bir bakayım. Hı. Aynı mısır közlemesi gibi bir e, koku verdi. Mısır közlüyoruz ya hani mangalda. Aynı mısır közleme tadı var. Kokusu var yani şimdi mutfakta. Şöyle. Hı. Evet. Gayet güzel oldu. Hiç dağılma, bozulma, hiçbir şey olmadı. Şöyle. Arkadaşlar şimdi tam mısırın mevsimi. Bir tane, iki tane mısırdan bayağı çıkacak. Benim küçük küçük iki tane mısırdı. Bir su bardağı kadar falan bir malzeme vardı. Şöyle bakayım. Biraz daha kızarsın. Evet arkadaşlar, bunların alma zamanı, ocaktan alma zamanı geldi. Gördüğünüz gibi altı üstü kıpkırmızı kızardı. Şimdi tuzlayacağım. E, tuzunu vermiyorlarmış kızarırken, pişerken içine koymuyorlar. Üzerine koyuyorlar cips tarzı gibi. Yani ağzımıza önce bir tuz tadı gelecek. Üzerinde olacak mısır tuzlar gibi. Şimdi şöyle bunların hepsini de alayım. Acı sosla yiyorlarmış. E, acı sosla yemek isteyenler acı sosla da yiyebilir. E, çocuklar tabii ki acı sosla yiyemez. Herkes kendi ev halkının yeme tarzına göre hazırlasın sosunu. Şimdi şöyle tuzunu da döktüm. Bir tane de sosa batırayım ama daha e, önce şu aygazım yanmasın. Şunları da koyalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi tempuralarımız hazır. Ben çok beğendim. Deneyin, siz de beğeneceksiniz. Bak bir tanesini şöyle incesinden kırayım. Bakın çok lezzetli, mis gibi közlenmiş mısır tadıyla şöyle acı sosla. Herkese afiyet olsun. Yorum yazmayı, beğenmeyi unutmayın.